Merhaba arkadaşlar. Kişisel Erişim Atölyemizin bir dersinde daha beraberiz. Buradaki başlık bile beni çok duygulandırıyor. Allahnerede? Ee, bu hepimizin sorduğu bir soru. Zaman zaman çocukluğumuzdan itibaren ve en çok çocukların sorduğu bir soru. Allahnerede? Ben bunu inşallah Allah'ımın izniyle anlatmaya muvaffak olabilirim. Ben bunu yıllarca düşündüm. Yıllarca dinimden, kitabımdan, Allah'ımdan uzak yaşadım. Ee, ve kuantumfiziği öğrenmekle birlikte, atom altı dünyayı öğrenmekle birlikte bütün sorularımın cevabını bulup e, ona yaklaşmaya çalıştım. Hala da bu yolda çaba sarf ediyorum. Ve Allahnerede? Allah'ı nasıl buldum? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir sürü dersler anlattık. En başa dö- dönelim istiyorum hep beraber ve atomdan başlayalım istiyorum. Allah bizi aşağıların en aşağısına gönderdiğini söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Aşağıların en aşağısı burası, yeryüzü, evren. Evren de bence Allah aşağıların en aşağısı. Çünkü onun üzerinde nice nice evrenler, onun üzerinde işte hepsinin birleştiği kainat, kainatın üzerinde işte arş ve biz bilemeyiz, Rabbim bilir. Ve onun kürsüsü var. Ama biz aşağıların en aşağısındayız. Madde olarak aşağıların en aşağısındayız. Ama yine de Rabbim bize bir ilim vermiş. Demiş ki siz kendinizi araştırın ve kendi içinizdeki benim varlığımı bulun demiş. Ben size şah damarınızdan daha yakınım demiş. İşte biz onu nerede arıyoruz? Bu atomda arıyoruz arkadaşlar. O e, atom altı dünyada, hani anlattım ya, çekirdekle elektron arasındaki kilometrelerce boşluk ve o boşluğu oluşturan işte kuarklar, pozitronlar, sicim, sicim tek boyutlu borucuklar ve bunların bağlantısı. Bunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Gözlerinizi kapatıp o sizi var eden atoma gitmenizi istiyorum. Sonra atomun içindeki boşluğu hissetmenizi istiyorum. yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk boşluğu. Ve o boşluğun her bir atomda içinde, çevresinde de olduğunu, o boşlukla diğer atomlara, diğer maddelere, evrene, kainata ve Rabbime bağlı olduğumuzu hissetmenizi istiyorum.
Bunu düşünün, bunu gözünüzde canlandırın, gözlerinizi kapatın ve o bir atomun içindeki boşluğu düşünün. Ve sizi var eden trilyonlarca atomu düşünün. Sonra o atomların birbiriyle bağlantısını ve o atomların sizin etrafınızı saran enerjiyle bağlantısını, sonra diğer insanlarla, diğer canlılarla, cansızlarla, dünyayla, evrenle, kainatla, levh-i mahfuzla ve Rabbimle olan bağlantısını düşünün arkadaşlar. Bu ulaşılması çok zor gibi görünen ama çok kolay olan bir şey. Şah damarından daha yakın olan Allah'ı o zaman hissedeceksin. Allah'ın nerede olduğunu o zaman göreceksin. Allah her yerde diyoruz ya. İşte Allah'ın her yerde olmasının bilimsel kanıtı bu. Allah her yerde. Başta senin içinde, sonra seninle bir, beraber var ettiği her şeyde, gördüğün ve görmediğin her şeyde, her yerde Allah var. Peki ben Allah'a nasıl ulaşacağım? Allah'a ulaşmanın tek yolu onun kitabı ve onun bize, bizden istedikleri. Allah'a ulaşmanın yolu temiz olmak, temiz bir beden, temiz bir ruh ve onunla bir olmak. Temiz olmanın yolu abdest almak. Abdest almak çok kolay. Suyla birleşiyoruz, topraklanıyoruz, temizleniyoruz. Sonra oturuyoruz arkadaşlar. Tövbe ediyoruz. İki rekat tövbe namazı kılıyoruz. Namaz kıldığımızda ne oluyor? Namaz kıldığımızda yönümüzü Kabe'ye çeviriyoruz. O dünyanın en değerli enerji hatlarının geçtiği, Allah'ın evi olan Kabe'ye çeviriyoruz. Kendi zamanımızdan Allah'ın zamanına geçiyoruz ve onunla konuşmaya başlıyoruz. Onun kelimeleriyle onunla konuşuyoruz. Sonra ona secde ediyoruz. Uzun secdeler ediyoruz. Uzun, upuzun secdeler. Secdelerimizden asla vazgeç. Secde ederken secdede onunla konuşuyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar diyoruz. Allah'ım bize bu dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru diyoruz. Ona teşekkür ediyoruz, hamd ediyoruz.
Verdiği her şey için biz hep vermediklerine odaklanıyoruz ama verdiklerini de düşünüyoruz. Verdikleri için ona teşekkür ediyoruz. Sonra onu ne kadar çok sevdiğimizi söylüyoruz. Sübhanallah diyoruz. Sübhanallah diyoruz. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederim diyoruz. Sende hiçbir noksanlık yok diyoruz. Sen bizi var ettin. Her, yani sözcüklerin aklından geçip boğazından çıkmaması. Ama size anlatmak istiyorum. Çok istiyorum. Çünkü ben çok geç buldum. Kaybetmek istemiyorum. Yolundan ayrılmak istemiyorum. Öğrendiklerimi anlatmayı da görev biliyorum. Çünkü artık şekillerden kurtulmamız gerektiğini hissediyorum. Şekillerden kurtulmamız gerektiğini, taklidi imandan kurtulmamız gerektiğini, sadece kul olmak için neler yapmamız gerektiğini anlatmak istiyorum. İnşallah öğrendiklerim doğrudur. İnşallah bildiklerim doğrudur, yeterlidir. Size anlattığım her şey inşallah size ışık olur. Rabbim benim de ilmimi artırsın, sizin de ilminizi artırsın. Rabbim hepimize onun yolunda olmayı nasip etsin. Ve inşallah Allahnerede? Siz de bulursunuz. Rabbim beni de yolundan ayırmaz inşallah. Ayırmaz o, biliyorum. O ayırmaz ama Rabbim yolunda giden kullarından olma sabrını, olma ilmini versin inşallah. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Allah'tan ayrılmayın. Allah elini üzerimizden çekmesin inşallah. Hoşça kalın.